Süleyman Hazretleri kralımızla dostluk ve ticaret anlaşması için ne düşünmektedirler?
Monsieur Forest, siz bizi hiç anlamadınız. Hünkarımız her şeyini bana emanet etmiştir. Savaş yapmak, barış akdetmek benim elimdedir.
Nihai kararı siz mi veriyorsunuz?
Hayvanların en yırtıcısı olan aslan güçle değil, zekayla ehlileştirilir. Terbiyecisi onu evvela sevdiği yemle, daha sonra da alışkanlıkla uysallaştırır. Efendisinin elinde kısmen korku uyandırmak, kısmen gerektiğinde kendini korumak için her daim bir sopa vardır. Hiçbir yabancı ona yem vermeye cesaret edemez. Ancak ve ancak alışkın olduğu kişi ona yem verebilir. Aslan hükümdardır Monsieur. Terbiyecileri de vezirleridir. Aslan Osmanlı'nın yüce hakanıdır. Ben de hünkârım olan yüce padişahı söz konusu olan hakikat ve adalet sopasıyla terbiye ediyorum.
Sultanın kulu değil dostu olduğunuzu söylemişlerdi. Haksız değillermiş.
Doğrudur, ben onunla aynı haftada doğdum ve birlikte büyüyüp yetiştirildik. Ben bunları size anlatıyorum çünkü onun bana duyduğu itimadın nedenli büyük olduğunu ve karşılığında benim de onun mülkünü, itibarını ve şerefini muhafaza etmek için nedenli büyük çaba harcadığımı anlayın diye.
Vezir-i Azam Hazretleri antlaşma hakkında ne düşünmektedirler?
Monsieur Forel, bizden istediğiniz imtiyazları size vereceğim. Ancak buna bir anlaşma demeyelim. Bu bizim size olan ihsanımızdır. Zira biz sizden hiçbir şey talep etmiyoruz. Siz bize muhtaçsınız. Osmanlı olmadan siz var olamazsınız.
Size şükranlarımı sunarım Vezir-i Azam Hazretleri. Bu Fransa ile yüce devletiniz arasındaki ebedi dostluğun bir başlangıcı olacaktır.
Dostlukların ne kadar süreceğini kimse bilemez. Zira tarih kitapları dostluklardan çok ihanetleri yazar.
Gördün mü paşanın halini?
Gördüm Monsieur Fouquet. Dediğiniz gibi bir paşadan çok sultan gibi. Antlaşmayı imzalayacaklar mı dersiniz?
Umarım. Ancak Vezir-i Azam bu vazifede pek uzun müddet kalamayacağı benziyor. Padişahı gölgelemeye başlamış. İktidar gölge kabul etmez.